Sizlerle Mortal Kombat karakterlerimi göstereceğim. Buraya girelim. Şu bayağı fazla az olana mı baksam yok. Böyle bakacağım. Şimdi ilk başta Mileena var. Mileena bayağı güçlü. Böyle ikinci özel gücü adam yiyor, ne kadar fazla nokta yersek o kadar can götürüyor. Kotal Kahn, o da benim kullandığım bir karakter. Mileena da. Sonra şu karakter, adını şu var. Bunun ismini neyse. Sonra bir tane Kung Jin var. Bir tane daha Demir Kotal Kahn var. Ben ona Super Zero diyorum. Super Zero var. Sonra şu var. Bilmediklerimi kalemle gösteriyorum. O karakteri de kullanıyorum. Sonra Kung Lao da var. Sonra Ermacı da var. Trooper de var. Monk da var. Sonra bu da var. Bu karakter çok güçsüz. Sonra bu da var. Ama bu iyi yani, bunun özel gücü ama kullanmıyorum. Şöyle yanlara gidelim. Şimdi bak, başka son arkamda burada. Sonra bu karakter var. Sonra bu var. Sonra burada bu var. Bu var. Ve arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Buna çok şaşıracaksınız. Biliyorsunuz ki her gün önümüze bir tane kart geliyor. Yani bir gün sonra Mortal Kombat açtığımızda bana alt solda şu vardı. Ama keşke onu seçseydim. O karakteri olacaktım yani, düşünün. Yani o kadar güçlü. Benim hayalimdeki karakter şu. Bir dakika. Heh. Benim hayalimdeki karakter bu. Yani ben bu karakteri çok istiyorum. Ama Goro da iyi. Goro da aslında bayağı iyi bir karakter. Ama Kabar mı hızlı koşuyordu ya? Galiba Kabar hızlı koşuyordu. Evet. Hızlı koşuyor. Burada Ali. Ya da bu hızlı koşuyordu. Yok ya. Diğeri hızlı koşuyordu. Bu hızlı olan değil. Diğeri çok hızlı.
Bir de onunla Baraka da bayağı güçlü. Onun üçüncü özel gücü böyle adamın yüzünü alıp adamın yüzünü alıyor. Sonra atıyor. Sonra elinde bıçak gibi bıçaklarla beynini alıyor. Sonra çıkartıp beynini yiyor ve kanlar çok güzel. Bu karakter. Bence güzel ya. Baraka. Baraka, Baraka, Baraka. Ya bunun üçüncü özel gücü bence çok güzeldir ya. Peki onun üçüncü özel gücü güzelse burada ekran arkadaşlar kara, öyle bir şey yaptım yani. Öyle kara. Yani video da kara yani. Siz çok iyi göremiyor olabilirsiniz. O yüzden şimdi anlam bir şey diyorum. Bu en kötü karakterlerde Monk falan nerede? He, onlar bende olduğu için burada gözükmüyor. Burada gözüküyor. Anlaşıldı. Şimdi o zaman bay bay. Melena.